Bu dersimizde Adiyat Suresinin okunuşu, en belirgin tecvid kuralları ve karşılaşılan veyahut da karşılaşılması muhtemel olan hataları inceleyeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel adiyati zabha. Burada çok fazla karşılaştığımız bir şey değil ama şu ayn harfini tam bir A olarak değil de vel adiyati değil de A harfini birazcık şöyle boğazımızda sıkarak, biraz yuvarlayarak A şeklinde çıkartmamız uygun olacaktır. Vel adiyati zabha. Şimdi duraklara geldiğimizde son harfimizde iki üstün varsa bu iki üstünü tek üstün varmış gibi okuyorduk. Ve bir elif miktarda uzatıyorduk. Labha şeklinde okuyoruz. Felmuriyati gadha, yine aynı durak kuralı burada da geçerli. Son harfte iki üstün gelmiş. Tek üstün varmış gibi okuyoruz. Ha, bir de bir elif miktarı uzatıyoruz. Ha, gadha. Tabi burada da del harfinin de şöyle bir durumuna dikkat çekmek istiyorum. Del harfinin bir öncesi kalın bir harf olması sebebiyle bu kalınlık kendinden sonraki harfi de etkilememeli. Del harfi incedir. O kalındır, del incedir. Yani god şeklinde del kalın okunmamalı. God h şeklinde okuyoruz. Fel mughirati subha. Gayn harfini gaf harfi gibi okumamaya dikkat edelim. Yani yumuşak G'ye daha yakın bir harf. Yani Türkçe ifadeyle biraz benzetmek gerekirse mugi değil, mugi. Fel mughirati subha. Yine sat harfini sin gibi okumayalım. Sübha değil. Hani Sübhanallah'ın sesi değil. Subha. Fe'ethevne bihi nek'a. Burada S harfinin peltekliğine dikkat ediyoruz. Üstünlü bir harften sonra cezimli ra geldiği için de ra'yı da kalın okuyoruz. Yani ther değil, thav. Fe'ethevne bihi nek'a. Fevesadne bihi cem'a. Yukarıda söylemiş olduğum mevzunun tam tersi. Ne demek istiyorum? Yani şuradaki ba harfi kalındır.
Bu harfin öncesinde veya sonrasındaki harfin ince olması D'nun kalınlığını etkilememeli. Yani sed, ne, fe ve sed, ne şeklinde değil, D'nun kalınlığı belli edilerek okunacak. Fe ve sed, sed, ne, fe ve sed ne bihi cem'a. İnnel insane li rabbihi lekanud. Bütün şeddeli nunlar ve şeddeli mimler 1,5 elif miktarı tutulur demiştik. Bu kaideye gereğince buraya 1,5 elif miktarı tuttuk. Burada ihfamız var. İnsane, yani ihfa yaparken ne yapıyorduk? Nunu söyleme esnasında dilimizi herhangi bir yere temas ettirmiyorduk. İnsane şeklinde bir seda çıkıyordu. Li Rabbi şeddeli b'lerde de gunne yapmamaya dikkat ediyoruz. Yani nefes akışı olmuyor b'yi söylerken. Li Rabbi şeklinde değil. Li Rabbi. Li Rabbihi lekanud. Ve innehu ala zâlike leşehid. Şimdi innehu, burada hü'yü görünürde bir uzatma harfi olmamasına rağmen uzattım. Peki neden? Bir kelimenin son harfi H ile bitiyorsa orada zamir vardır. Zamir tecvidi. Zamirin bir önceki harfi harekeli ise bu takdirde bu H bir elif miktarı uzatılır. İnnehu ala zâlike leşehid dedik. Yine del harfinin ince okunmasına dikkat ediyoruz. Leşehid. Ve innehu lihubbil hayri leşedid. Yine bahsetmiş olduğumuz kurallar, şeddeli nunlar tutuluyor. Burada zamir h'si var. Bir elif miktarı uzatılır. Niye uzatılıyor? Her zamir uzatılmıyor tabi. Bir önceki harfi harekeli olması sebebiyle uzatıyor. Lihubbi B'de şeddeli B'de gunne yapmıyoruz. Yani nefes akışını kesiyoruz B'yi şeddelerken. Hubbi hayri leşedid. Ha'nın da üzerindeki noktadan dolayı hırıltılı olduğunu unutmuyoruz. Hayri leşedid.
أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ.
Burada da dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi ayın harfini cezimleme. Bunu ya'lemü şeklinde birleştirenleri görüyoruz. Ya'lemü dediğimiz zaman elif olur bu harf. Yani elife bu şekilde sert bir tavırla birleştirilir. Ama ayın elif gibi değildir. Daha böyle bir yumuşak ve yuvarlayarak ya'lemu şeklinde yapmamız lazım ki harf değişmesin.
Ya'lemu izâ
yine zel peltek. Bü'sira yine aynı olay burada da var. Bü'sira değil, bü'sira şeklinde ayın harfini belli etmemiz lazım.
Ma fil gubur.
Ra'ya geldik. Cezimli olarak duruyoruz durak sebebiyle. Ra'nın normalde harekesi esre. Esreli ra ince okunur. Fakat burada cezimli okuduk durduğumuz için bir önceki harekeye göre hüküm vereceğiz. Bir önceki harekemiz ötre olması sebebiyle burada ra'yı kalın okuyoruz.
Gubur. Ve hussile ma fis-sudur.
Buradaki satları da kalın okumaya dikkat edelim. Hussile değil.
Hussile ma fis-su.
Su yine kalın.
Ma fis-sudur
şeklinde okuyoruz. Yine ra harekesi ince olmasına rağmen durak sebebiyle cezimli okudum. Cezimli okuyunca da kendi harekesi değil, en son kendinden önceki en son harekeye göre hüküm veriyorum. Burada ötre gelmesi sebebiyle ra'yı da kalın okuyorum. Sudur şeklinde. Son ayetimiz
İnne rabbehum bihim yevme izin lehabir.
Yine burada yukarıdaki ayetlerde de dikkatimizi çeken şeddeli nun var. 1,5 elif miktarı okuyoruz. Şeddeli B var. Gunne yapmıyoruz. Yani nefes vermiyoruz. Rabbe bu kadar. Bir de sakin mimden sonra B harfi gelmiş. Sakin mimin 3 halinden biri olan B harfi ihfa-i şefevi tecvidini oluşturmaktadır. Yani kısacası sakin mimden sonra B gelirse 1,5 elif miktarı tutulur.
Rabbehum bihim yevme izin lehabir.
Yine burada tenvinden sonra lam geldiği için idgam-ı bilagun nedir? İdgam yapılır, tutulmaz.
Yevme izin lehabir.
Yine burada ra'nın cezimi var. Özür dilerim. Ra'nın iki ötresi var. Ama bu defa kalın değil. Niye? Şimdi durak var. Durak sebebiyle ben ra'yı cezimli okuyacağım. Cezimli okumam sebebiyle de kendi harekesine göre değil, en son okumuş olduğum harekeye göre hüküm vereceğim. En son esre gelmiş. Bu sebeple ra'ya ince bir ses vereceğim.
Habir.
Şeklinde okuyorum. Şimdi bu bilgilerimizi kullanarak suremizi baştan sona okuyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel adiyati dabha. Fel muriyati qadha. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allahu Ekber. Sadakallahul azim.